<clears throat> Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Amin. Allah Celle Celaluhu bu oturumumuzu kendi rızası için kabul buyursun inşallah. Değerli kardeşlerim, Ramazan'ın yarısını geçtik. Allah'a hamdü senalar olsun. Allahu Teala sağ salim Ramazan'ı yetiştirdi, yarısını geçirdik. Selametle inşallah bayrama da bizi ulaştırır. Allah Celle Celaluhu bu mübarek saatte Filistinli kardeşlerimize yardım etsin. Allahu Teala onların sa'ylarını çoğaltsın inşallah. <clears throat> Değerli kardeşler, Ramazan ayı bereket, rahmet, mağfiret ayıdır gerçekten. Normal zamanlarda ibadeti az olan insanlar bu ayda gerçekten ibadetlerini çoğaltıyorlar yani. İnfakı az olanlar infakını çoğaltıyorlar. Dolayısıyla Ramazan ayı gerçekten ibadetin, infakın, sadakanın zirve yaptığı bir aydır yani. Allah Celle Celaluhu bu gibi şeylerde bizi daimi eylesin inşallah. Değerli kardeşler, biliyoruz ki insan ruh ve bedenden müteşekkildir, yaratılmıştır. İnsan bedeninin hayatını devam ettirebilmesi için nelere ihtiyaç duyduğunu hepimiz biliyoruz yani. Evet, eğer yeme içmeden kesilirsek, gerçekten temel gıdaları almazsak, o beden haliyle hastalanır ve hayati fonksiyonunu yani canlılığını ne yapar? Yitirir yani. Biz sadece bedenden meydana gelen bir varlık değiliz yani. Dolayısıyla bir ruh boyutumuz vardır. Manevi boyutumuz vardır. O manevi boyutumuzu da idame ettirebilmek için gerçekten ibadetlere ihtiyacımız var. Evet, o ihtiyaçlarımız olmazsa haliyle ruhumuz, maneviyatımız bozulur, hasta oluruz. Allah korusun. Yani o hastalık ilerlerse Allah korusun küfre kadar bile gider yani. Allah muhafaza etsin. Dolayısıyla bizim gerçekten böyle ruhumuzu diri tutmamız için, canlı tutmamız için elbette ki ibadetlere ihtiyacımız vardır.
Yani Allah Celle Celaluhu ibadetleri bize farz kılarken, emrederken haşa Allah Celle Celaluhu'nun buna ihtiyacı yok. Bizim ihtiyacımız var. Bizi yaratan Allah Celle Celaluhu neye, hangi şeye ihtiyacımız olduğunu bildiği için Allah Celle Celaluhu onları bize emretmiştir. Bize zararı dokunacak olan şeyleri de Allah Celle Celaluhu men etmiştir. Evet değerli kardeşlerim, dolayısıyla ruhumuzu, maneviyatımızı diri tutmamız için ibadetlerimizde daimi olmamız gerekir. Yani belli bir mevsim, belli bir zaman, belli bir saat değil. Yani hepimiz biliyoruz ki hakikaten eğer sadece 12 ayın bir ayında yiyin için ve 11 ayı da açlıkla geçirin. Mümkün müdür? O insanın hayatta durması mümkün değildir yani. İşte ruh da böyledir. Onun için bizim ibadetlere ihtiyacımız var. Öyleyse ibadet nedir değerli kardeşlerim? Hani biz avama sorduğumuz zaman ibadet nedir? En başta temel ibadetler akla gelir. Başka şeyler akla gelmez. Namazdır, oruçtur, zekattır, hactır yani. İbadet dedim miydi bunlar anlaşılır. Halbuki sadece bunlar değildir gerçekten. Çünkü Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'inde Bismillahirrahmanirrahim ve ma halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Ben ancak cinleri ve insanları bana ibadet etsinler diye yarattım. Şimdi insanın yaratılış gayesi ibadettir, taattır, kulluktur. Bu kulluk böyle ömür boyu yani 24 saat devam edecekse o zaman yani hep insanın oruç tutması, devamlı namaz kılması mümkün müdür? Değildir. Öyleyse yani toplumdaki ibadet algısı aslında yanlış bir algıdır gerçekten. Bir Müslüman evet bazı şartları yerine getirdiği zaman bir bütün hayatı uykusu dahil, hani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadesiyle hanımının yanına gitmesi dahil ibadet sayılır, kendisine sevap kazandırır. Evet, ibadeti bu şekilde anlamalıyız kardeşlerim. Evet, ibadet lügattaki manası itaat etmek, boyun eğmek, kulluk etmek, tevazu göstermek, ilah edinmek anlamlarına gelir. Dini terim olarak yani bizim anlamamız gereken şekliyle mükellef olan yani sorumluluk sahibi olan kişinin Rabbine tazim için yaptığı fiil ve niyete bağlı olarak yapılmasında sevap olan ve Allah'a yakınlık ifade eden şuurlu itaat demektir.
Evet, bu önemli gerçekten. Şuurlu itaat. Hani bazen bizim millet diyor ya, bazılarının işte hacı olmadığını ima etmek için ya diyor teker de hacca gidiyor yani. Hani arabanın tekeri de gidiyor yani. O şekilde yani şeyi. Hakikaten şuurlu bir ibadet, davranış, fiil olmadığı zaman o ibadet de olmaz, taat de olmaz. <clears throat> Evet, ibadet Allahu Teala'ya itaat etmenin ve saygı göstermenin zirvesidir değerli kardeşlerim. <clears throat> Böyle ibadet Kur'an-ı Kerim'de değişik yerlerde, değişik ayet-i kerimelerde geçiyor ve farklı manalara da gelebiliyor yani değerli kardeşlerim. Bir davranışın ibadet olabilmesi için kişide iman ve ihlas olması gerekir. İman ve ihlas. Malum yani iman olmadıktan sonra o kapıdan giremezsiniz. Diğer şeyler de boştur. Bunu belki defalarca farklı şeylerde de hep şu örneği getiriyoruz hadis-i şerifte geçen. Hani Hazreti Ayşe annemiz Abdullah bin Cüd'an'ın çok cömert olduğunu söylüyor ve öyledir de. Tabi bu insan iman etmediği için bunun ahirette nasibi yoktur ayet-i kerimeye binaen. Bunu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor yani Abdullah bin Cüd'an bu yaptığından fayda görmeyecek mi? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ya Ayşe, o bir gün bu işi yaparken, sofraları kurarken Allah için, Allah benden razı olsun diye bunu yapmadı yani. Evet, insanların yanında methedilsin diye, ne kadar cömerttir denilsin diye bu da zaten söyleniyor ve şimdi de söylüyoruz değerli kardeşlerim. İbadetin Allah rızası için yapılması ve İslam'a uygun olması lazım gelir ki uygulama itibariyle ibadetler dört kısma ayrılır değerli kardeşlerim. Birincisi iman, ihlas, niyet, tefekkür, sabır ve takva gibi kalbi ibadetler. Demek ki ibadetlerimiz sadece demek ki bedenle yapılan değil yani. Demek ki gerçekten kalbi ibadetler de var. Aslında bunlar da çok önemlidir yani. Hadis-i şerifte mesela diyelim tefekkürün, sabrın, ihlasın, güzel niyetin nelere mal olduğunu, yani ne kadar sevap kazandırdığını hepimiz biliyoruz yani. Onun için demek ki en başta gelen ibadet hakikaten imanla ihlas, niyet, tefekkür, sabır ve takva ile yani kalbi olarak yaptığımız ibadetlerdir. İkincisi ise namaz, oruç, dil ile zikir, Kur'an-ı Kerim okuma, anne babaya iyilik, insanlara iyilikte bulunma, iyi muamelede bulunma ve sıla-i rahim gibi beden ile yapılan ibadetler var.
Evet, bunlar da bedenle yapılan ibadetlerdir. Üçüncü kategori ise zekat, sadaka, yakınlara ve fakirlere yardım, Allah yolunda infak gibi mal ve servetle yapılan ibadetler. Demek ki yani azıcık bir sadaka bile ibadettir. Sıla-i rahimde bulunma bile o da ibadettir değerli kardeşlerim. Yine hacca gitmek, cihad etmek gibi hem malla hem de yapılan, bedenle yapılan ibadetlerimiz vardır. Evet, değerli kardeşlerim, özellikle yani bu dört kısma giren ibadetlere baktığımız zaman Ramazan-ı Şerif'te hakikaten bunları az çok yapıyoruz yani. Diğer zamanlara göre bunları daha çok yapıyoruz. İşte bize düşen bu güzel kazanımlarımızı devam ettirmektir. Ramazan'dan sonrasına da bunları devam ettirmektir. Çünkü Allah Celle Celaluhu Hicr suresinin 99. ayet-i kerimesinde Bismillahirrahmanirrahim وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. Ölüm sana gelinceye kadar Rabbine itaat et, ibadet et, kulluk et. Ölüm gelinceye kadar. Yani insanın mertebesi ne olursa olsun. Yani ümmetin peygamberi bile, öyle değil mi? İbadetten muaf tutulmamış. Yani buna özellikle gerçekten dikkat buyurmamız gerekir yani. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam en büyük örneğimizdir bu konuda da. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam bırakın yani farz namazları, Allah Resulü aleyhissalatu vesselam'a teheccüd bile vacipti, farzdı yani. Onun yanında Allah Resulü aleyhissalatu vesselam diğer nafile ibadetlere gerçekten ağırlık veriyordu yani. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam her an Allahu Teala tarafından vahiy ile desteklenen bir insan, bir beşer, o bile ibadete sürekli ağırlık veriyordu değerli kardeşlerim. Zaten Allah Resulü aleyhissalatu vesselamın günlük olarak, öyle değil mi? Yaşantısında yaptığı duaları saymaya kalkma biz sayamayız yani. Allah Resulü aleyhissalatu vesselamın her bir oturuşu, kalkışı, adım atışı, öyle değil mi? Allah Resulü hep duadır, hep zikir, hep ibadetti yani. Onun için Allah Celle Celaluhu aslında Peygamber aleyhissalatu vesselamın şahsında biz ümmete, insanlara emirdir yani. وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. Ölüm sana gelinceye kadar Rabbine itaat et. Hiçbir insan bu şeyden muaf olamaz. <clears throat> Değerli kardeşlerim, devamlı olan şeylerde hep hayır vardır, bereket vardır, kazanç vardır. Bakınız, bir ay önce güzel yağmur yağdı, kar yağdı memleketimizde, öyle değil mi? Her taraf gerçekten suya kandı yani. Ama bakın bu 3 haftadır yağmur yağmıyor, öyle değil mi? Yer kurudu yani. İnsanlar gerçekten böyle gözleriyle, hal hareketleriyle, tavırlarıyla yağmuru, Allah'ın rahmetini bekliyor yani. Halbuki öyle değil mi? Tabii bu Allah'ın takdiridir. Böyle 2-3 günde veya haftada bir böyle güzel yağsaydı yeryüzünün hali bambaşka olurdu. Yine bakıyoruz ki mesela birden bakıyorsunuz yağmurlar yağıyor, seller akıyor ama haberlere bakıyoruz ki işte göletler olsun, barajlar olsun su seviyesi düşük. Ama böyle sürekli olduğu zaman, az da olsa sürekli olduğu zaman gerçekten o barajlar, göletler doluyor yani. Demek süreklilikte bir bereket, bir hayır, bir kazanç vardır gerçekten. İbadetlerde de böyledir yani. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Ehabbul a'mali ilallah edvemuha ve inqal. Allah katında amellerin en sevimlisi, en makbul olanı az da olsa devamlı olanıdır. Tabi bu farz ibadetler için değildir yani. Farzlar zaten yerine getirilecek. Bu nafile ibadetler için böyledir değerli kardeşlerim. Yani Allah Celle Celaluhu hakikaten devamlı nafile ibadeti Allah Celle Celaluhu ne yapar? Hani hadis-i şerifte geçiyor, hepimiz malum biliyoruz. Allah Celle Celaluhu insan nafile ibadetler yapa yapa Allahu Teala'ya yaklaşır. Allah Celle Celaluhu hep kulunun yanında olur yani. <clears throat> Yine bu Ramazan-ı Şerif'te kazandığımız güzel haslet, yani o da bir ibadettir. Değerli kardeşlerim, mesela infak. Yani bazen böyle infak olduğu zaman, zekat ve sadaka olduğu zaman hep insanlar Ramazan'a. Halbuki Müslümanın hayatında infakın sürekli olması gerekir. Az da olsa devamlı olması gerekir. Yani Müslüman kendine huy edinmesi gerekir. Yani her gün veya da her hafta muhakkak kazandığından bir şeyler çıkarması gerekir yani. Ki nefsi arınsın. Evet, o ibadete devamlı olsun yani. <clears throat> Allah Celle Celaluhu En'am suresinin 162. ayeti kerimesinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hitaben de ki, ey Muhammed, şüphesiz benim namazım da diğer ibadetlerim de yaşamam ve ölümüm de alemlerin Rabbi Allah içindir. Yani Müslümanın bir bütün olarak hayatı öyle değil mi? İbadettir, Allah içindir. Yine Hazreti Ayşe annemizden rivayet edilen hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Hazreti Ayşe annemiz Peygamberimize soruyor. Ya Resulallah, hangi ibadet Allah katında çok sevimlidir? Efendimiz az da olsa devamlı yapılanı ve takatinizin yettiği amelleri yapınız buyurdu. Yani birden 100 rekat kılacağına günde 4 rekat kıl. Misal diyorum yani. Gece teheccüde kaldın, haftada bir defa 8 rekat kılacağına, yani haftada sadece bir defaysa değil yani, onu 7 güne 7 geceye yay ve her gece 2 rekat kılsan o 8 rekattan daha hayırlıdır yani Allah katında. Hazreti Ayşe annemiz yine anlatıyor, diyor yanımda Beni Esed kabilesinden bir kadın vardı. Bu sırada Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam içeri girdi ve bu kimdir diye sorunca ben de falancadır, geceleri hiç uyumaz, ibadet yapar dedim. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam sus yeter dedi yani. Yeter. Size takat getirebileceğiniz ameller yaraşır. Siz ibadet yapmaktan usanmadıkça Allah da sevap vermekten usanmaz. Allah Celle Celaluhu en hoş gelen dini amel kişinin devamlı olarak yaptığı ameldir buyurdu. Evet. Filan işte hep gece uyumuyor, hep ibadet ediyor, yatmıyor. Allah Resulü yeter diyor. Hakikaten yani biz beşeriz, takatımızın yettiğini yapacağız. Evet. Yani hakikaten bu çok önemlidir. Yani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın böyle ümmetini böyle orta, vasat ümmet. İbadette de vasat bir orta yolu tutmayı ne yapıyor? Tavsiye ediyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Çünkü insanın bütün hayatı aynı şeyde devam etmeyecek. Yani bazen hastalık olacak, bazen misafir olursun, bazen işin başından aşkın olur o ibadeti. Onun için Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ümmetine yol gösteriyor yani. Evet, öyle bir yol tutun ki devamlı yapacağınız bir ibadeti, bir zikri, Kur'an okumayı virt edinin yani.
Mesela Hazreti İsa aleyhisselam insanlarla bebekken yani kundaktayken konuşunca şunu diyor: وَجَعَلَنِي مُبَارَكًا اَيْنَمَا كُنْتُ وَاَوْصَانِ بِالصَّلَاةِ وَالزَّكَاةِ مَا دُمْتُ حَيًّا. Sağ olduğum sürece bana namaz kılmayı, zekat vermeyi Allah emretti yani. Evet. Sağ olduğum sürece namaz kılmayı, zekat vermeyi Rabbim emretti. Yine Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de bizlere وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا لَا نَسْأَلُكَ رِزْقًا نَحْنُ نَرْزُقَكَ وَالْعَاقِبَةُ لِلتَّقْوَى. Ailene, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, aynı zamanda ümmetedir, bizleredir yani. Namazı emret, kendin de ona sabırla devam et. Senden rızık istemiyoruz. Aksine biz seni rızıklandırıyoruz. Güzel sonuç takva iledir. Evet değerli kardeşlerim, hakikaten bu ayet-i kerimelere, hadis-i şeriflere baktığımız zaman ibadetlerimizde devamlı olmamız gerekir. Şimdi Ramazan-ı Şerif, Allah Celle Celaluhu sıhhat afiyet versin. İnşallah sağ salim bitirdiğimiz zaman Ramazan'ın izleri üzerimizde olması gerekir. Yani Ramazan bize bir iz bırakmış olması gerekir. Onun için şöyle toparlayacak olursak, Ramazan sonrasında da özellikle şunlara dikkat edeceğiz değerli kardeşlerim. İbadetimizde devamlı olabilmemiz için. Namazlarımızı zamanında ve imkanımız varsa camide cemaatle beraber kılacağız. Değilse iş yerimizde ve evimizde, yani camiye gitme imkanımız yoksa ne yapacağız? Cemaatle, aile fertlerimizle ve da diyelim yani bir kapı komşumuz diyelim, esnaf yani, ya iki seccade hakikaten cemaatle kılsak. Onun sevabı bambaşkadır yani. Yine nafile ibadetler. Bu Ramazan-ı Şerif'te her gece sahura kalkıyoruz. Az çok teheccüd namazını kılıyoruz. Bunda da devam etmemiz gerekir. Teheccüd namazını devam ettirmemiz gerekir. Kuşluk namazı, duha namazını yani tehiyyetül mescid, yani bir camiye girdiğimiz zaman daha oturmadan önce iki rekat tehiyyetül mescid namazını kılalım, devam ettirelim. Yine bir abdest aldığımız zaman hemen akabinde iki rekat salatul vudu yani abdest alma namazını kılalım inşallah. Yine Kur'an-ı Kerim'i okumaya, anlamaya inşallah azmedelim, devam edelim. Yine Yani bazen hani insanlarımıza hakikaten toplumumuzda şu var yani. Ramazan bitti mi de oruç da bitti. Halbuki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ondan sonra gelen selef-i salihin hepsi bizim için örnektir. Hakikaten nafile oruçlara devam ediyorlardı. Bizim de özellikle pazartesi veya da perşembe veya da eyyam-ı bid yani kameri ayların 13, 14, 15. günlerini oruçla geçirelim inşallah. Bunu kendimize huy edinelim. Yine sadaka, infak gibi şeyler az da olsa, velev ki ya günde 50 kuruş, 1 lira bile olsa, böyle bir kumbaramız, sadaka kumbaramız olsa ona atarsak bir bakmışsınız ki ayda bilmem ne kadar ediyor yani. Ona da inşallah az çok bunu devam ettirelim inşallah. Yine kardeşlerim dilimizi, gözümüzü, elimizi, midemizi haramlardan sakındıralım yani. Evet, yani sadece bu şey yaptığımız güzel hasletler yani oruç, Kur'an-ı Kerim, namaz kılma, sadece bunlar ibadet değil. Dilimizi muhafaza etmek, gözümüzü, elimizi, ayağımızı, kulaklarımızı öyle değil mi? Bunları da haramlardan muhafaza etmek, onlar da ibadettir. Ve bunu da inşallah Ramazan sonrasında da, Ramazan'da olduğu gibi sonrasında da inşallah devam ettirelim yani. Yine İslam'ın hayatını devam ettirebilmesi için emr bil maruf ye nehy anil münker vazifemizi yerine getirmemiz gerekir değerli kardeşlerim. Çünkü bu ümmetin en büyük vasfı hakikaten iyiliği emretme, kötülükten de men etmedir. Allah Celle Celaluhu bu gibi ibadetlere bizi muvaffak kılsın, bize kolay kılsın. Allah Celle Celaluhu sağ salim bir şekilde bizi inşallah Ramazan'a yani bayrama ulaştırsın. Ve Allah Celle Celaluhu Kudüs'te direnen kardeşlerimize de yardım etsin. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.